İç malzeme için yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tane orta boy doğranmış soğan, yüz elli gram kıyma. Malzemenin içerisine bir tatlı kaşığı toz tatlı biber, bir çay kaşığı tuz ilave ettim. Video çekerken kayda almadığım için gösteremedim arkadaşlar. Kavrulan malzemenin içerisine altı yedi tane mantarı doğrayıp ilave ediyorum. Kavurmaya devam edelim. Mantarlar kavrulduktan sonra ocağın altını kapatalım. Yemeğimizi yapmaya geçelim. Yemeğimiz için toplamda iki tane kapya biber kullanacağım. Kapya biberleri ilk öncelikle ortadan ikiye ayıralım. Aynı şekilde diğer biberi de ortadan ikiye ayırıyorum. Ve daha sonra içerisini temizliyorum. Biberleri hazırladıktan sonra yağlı kağıt koymuş olduğum tepsinin içerisine diziyorum. Biberleri iki yüz derece fırında yirmi beş dakika boyunca pişirelim. Fırında pişirmiş olduğum biberlerin içerisine hazırlamış olduğumuz mantarlı kıymalı içten koyalım. Bu arada videomu buraya kadar izleyip bana destek olduğunuz için sizlere teşekkür edebilmem için beni nereden izlediğinizi söylerseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Bütün biberleri bu şekilde hazırlayalım ve fırın tepsisinin içerisine koyalım. Biberleri bu şekilde hazırladım. İsterseniz sayısını daha çok da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iki yüz derece fırında tekrar bir on beş dakika pişirelim. Biberler on beş dakika piştikten sonra üzerine kaşar peyniri ilave ediyorum. Toplamda elli gram kaşar peyniri kullanacağım. Tekrar fırına koyup bir dakika pişirmemiz yeterli olacak. Kırmızı biberle yapacağımız nefis bir ana yemek tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Hem kaşarıyla hem mantarıyla inanılmaz lezzetli bir tarif oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.